Elimizde ne var? Neyi fiyatlıyoruz? Piyasa neden çekiniyor? Bu geliş Euro sadece Draghi'nin tahvil alımından mı korkarak aşağıya doğru geliyor? Yoksa işte dün konuştuğumuz gibi bazı jeopolitik gelişmeler ki maalesef dün Paris'te yapılan ve 12 kişinin ölümüyle sonuçlanan katliamda da saldırıda da olduğu gibi dolayısıyla hani hikaye mesela bugün sabah saatleri itibariyle birkaç yerde makalede takip ettiğim ve canlı olarak dinlemiş olduğum konuşmalarda şunlar geçiyor Avrupa'da.
Saldırı var mı?
Draghi, Almanların uzun yıldan beri koymaya çalışmış olduğu Avrupa'daki sistemi zorluyor. Almanlar diyor ki tamam biz Almanız, siz değilsiniz. Biz çok çalışıyoruz, siz az çalışıyorsunuz. Biz disiplinliyiz, siz değilsiniz. Ama buraya bir orta yol bulalım. Biz de bu orta yolu fonlama konusunda omuzumuza ne düşüyorsa, yani bize ne payımıza ne düşüyorsa yapalım. Dolayısıyla bu zamana kadar Almanya'da biz çalışacağız, Yunanlar mı kaymağını yiyecek ya da biz çalışacağız, Portekizleri, İspanyalılara mı vereceğiz şikayetlerine rağmen oradaki Alman hükümetleri merak etmeyin bir sistem oturtmaya çalışıyoruz. Ve bu sistemin sonucunda Avrupa Birliği tamamen bir Almanlaşma olmasa da bir liberalizasyondan geçecek ve bu liberalizasyon efficiency'nin yani verimliliğin yüksek olduğu, kuralların sabit olduğu ve bu kurallara göre herkesin daha fazla çalışarak, daha az borç yaratarak müreffeh bir Avrupa'ya gidiyoruz hikayesiydi. Şimdi bugün mesela bunu Morgan Stanley baş ekonomisti Hans Redeker yaklaşık bir saat kadar önce Bloomberg International'da aynı şekilde dillendirdi. Deniliyor ki kimse aynen Merkel'in senin dün sosyal medyada paylaştığın gibi Merkel'in falan Almanya, Yunanistan'ın Avrupa Birliği'nden çıkmasını istediği yok. Niyet olarak. Ama şu noktaya itilirse Almanlar o noktada köşeye sıkışan bir kedi gibi ne yapacağı belli olmaz. O noktada şu. Syriza kazandı seçimleri ve tekrar renegotiate edeceğim. Yani şartları yeniden görüşeceğim diye masaya geldi. Ne o şartlar? Daha evvel sana 150 milyar euroya yakın para verilmiş. İşte belli bir zamanda yayılmış. O zaman içerisinde sen gerek özelleştirmelerle gerek bütçe kısıntılarıyla bu işin içerisinden çıkmaya çalışıyorsun. Ve
Hiçbir şey satmadılar bu arada.
%150 olan, %150'nin üzerinde olan borç bölü gayri safi milli hasılanı işte %100'lere doğru geri getirmeye çalışıyorsun. Aslında sana verilen yol haritası bu. Ve aslında büyüme modeline bakıldığında sen fena sonuçlar göstermiyorsun birkaç çeyrekten beri ufak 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 büyüme gösteriyorsun. Şimdi eğer Syriza gelip o masaya Almanlara sen bizi çok sıkıyorsun kardeşim, baksana bizdeki işsizlik hala %25'lerde, ben %27'lerde, ben bu işsizlikle daha fazla gidemem. Şu bütçe var ya bütçe, biraz bütçeyi bir rahat bırak. Benim işte emeklim artık benim çalışanım daha bu kadar fazla sıkılmasın. Sosyal sigorta, sosyal güvenlik kurumlarına ben biraz daha fazla para aktarayım der ve masadan bunları alırsa ta 2000'den beri Almanların böyle nakışla o nakış gibi işlemeye çalıştıkları sistem çok büyük zarar görecek. Ve bu noktada da Almanya belki Hans'a, belki oradaki diğer Alman vatandaşına biraz daha fazla para aktarmamız lazım. İtalyanlara, İspanyollara kabul ettirebilir ama sistemin bozulduğunu ve bu kuralların bir daha geçerli olmayacağını kimse kabul edemez diyor. Toparlıyorum. Şu an Euro doların 1.18'i seviyesi kimse istemese de bir yol kazası olup da gerek Yunanistan'ın gerek Merkel'in gidip bizzat Cameron'ı ikna etmeye çalışması ama çok da fazla bir şey sunmamasından kaynaklanan İngilizlerin çıkmasından kaynaklanabilecek olan bir Avrupa'da güven bunalımı, Avrupa'da dağılma sürecinin başlaması, Avrupa'da bir ya da birkaç kişinin zorunlu ya da istekle yoldan çıkması fiyatlanıyor gibi gözüküyor daha fazla.
Almanya-Yunanistan ilişkisinde çok basit bir diplomasi ilişkisi işliyor. Bir taraftan Almanlar basın yoluyla yeni demokrasi hareketini destekleyecek adımlar atıyorlar ve diyorlar ki işte eğer Syriza gelirse Euro bölgesinden çıkma konusunu masaya yatırabiliriz, biz onay verebiliriz ama resmi kanaldan bunu yalanlıyorlar.
Evet.
Öbür taraftan bakıyorsun, dün işte Bild gazetesinde yer alan haberlerden bir tanesiydi. Gene el altından sızdırılmış bir haber. İşte Alman hükümeti Yunanistan'ın Avrupa Birliği'nden de Euro bölgesinden de çıkartılması için senaryo çalışmaları yapıyor diyor. Ondan sonra çıkılıyor resmi kanallardan bu yalanlanıyor. Fakat bunların hepsi Yunan halkının kulağına kar suyu kaçırmak için yapılıyor.
Tabii.
Öbür taraftan dün Merkel'in iki koalisyon ortağından gelen açıklamalar var. Onlar da diyorlar ki işte şu anda bizim böyle bir planımız, projemiz yok. Hatta eğer bu seçimden Syriza dışında bir parti çıkacak olursa, Yeni Demokrasi Hareketi iktidarda kalırsa bu ödeme koşullarını yeniden gözden geçirebiliriz. Bir miktar yumuşatabiliriz. Yani aslında Syriza'nın söylediği şey gelip biz bütün ödeme koşullarını da kaldıracağız, ortadan tekrar tartışmaya açacağız. Borç da sileceğiz, borç silinmesini istiyoruz diyorlar. Ondan sonra vesaire bu sert söylemleri bir miktar ortadan kaldırabilmek için gelin borç silmeye hayır ama koşulları yeniden görüşebiliriz diyorlar. Ve bu kadar desteğin arkasından Yeni Demokrasi Hareketi'ne gelen Çipras da, Syriza'nın lideri Çipras da dün bir açıklama yaptı. Diyor ki benim Yunanistan'ım Avrupa'yı korkutacak bir Yunanistan olmayacak.
Diyor.
Sorun yaratacak bir Yunanistan olmayacak diyor. Dolayısıyla o da bir şekilde bir zeytin dalı uzatıyor. Dolayısıyla bildiğin seçim öncesi tam bir diplomasi ve birbirini hani güreş deyimiyle <laughs> el ense çekmek suretiyle kollama, yoklama yarışı. Ama bir noktada hani bu piyasa üzerinde etkili olacaktır. Eğer gerçekten Syriza kazanacak olursa o seçimi.
Açıl. Bence hikaye Dönüyor dolaşıyor iki noktaya geliyor. Bunlardan bir tanesi dün konuşmuş olduğumuz gibi özellikle Paris'teki bu olaydan sonra Le Pen'in partisinin, Nasyonel Pakt'ın Fransa'da iyice güçlenecek olması ve Fransa'nın çok ciddi bir şekilde bundan sonra anti-euro konusunda sert duruşunun devam ediyor olması. İngiltere'de dün anlattığımız konu Cameron'ın 2017'ye kadar referandumu getirecek olması ve şu an halihazırda zaten İngiltere halkının %50'sinin Avrupa'dan çıkış konusunda okey vermesi, yeşil ışık yakıyor olması. Keza Almanya'da ufak ufak yavaş yavaş %5 civarında bir oy potansiyeline sahip olduğu söylenen ve kilit parti olması özelliği çıkabilecek olan aşırı sağ partiler.
Almanya'da var bu arada Euro karşıtı hareketler.
Zaten Belçika'daki durumu biliyoruz, Hollanda, Danimarka'yı biliyoruz. Hikayenin bu konusu var. 2017 Avrupa'sı gerçekten hiç kimsenin tırnak içerisinde söylüyorum, şımarmaya, şartları yeniden konuşalım demeye ya da ben şunu isterim, bunu isterim diye ya da ben batarsam siz de batarsınız şeklinde ya da ben de işler kötüye giderse AB'nin de sonu kötü olur diyebilecek, tehdit yapabilecek konumu bana çok göstermiyor. Yani 2017 sonrası Avrupa Birliği'nin politik olarak Brüksel'den bir tuşa basarak Draghi ne kadar o masaya yumruklarsa yumruklasın, karar alması bence çok zor.
Aynen oraya doğru gidiyoruz.
İkincisi de şu, zaten herkesin canını yakan noktada bu. Sene olmuş 2015. Yunanistan'da hala %26 civarında bir işsizlik. İspanya'da düşe düşe 23,5'a düşen işsizlik. Portekizler işler düzeldi derken 14 civarına gene yükselen bir işsizlik. Euro bölgesinin tamamında 11,5 işsizlik ama İngiltere'de düşük ama Almanya'da düşük. Yani İngiltere diyor ki 13, 13,5.
Ben buraya İtalya'yı da ekleyebilirim. Orada da rekor çıktı. 13.
Dün evet buraya İtalya'ya koyalım, o da 13,5. Yani keyfi yerinde olanlar, işleri tıkırında olanlar, örnek İngiltere, öne doğru, ileriye doğru bir şey gösterip, refleks gösterip bu AB enkaza doğru gidiyor. Ben yavaş yavaş buradan uzuyorum arkadaşım. Zaten para birimine girmemiştim. Burası iyice zorlaşan bir alana giriyor diyor. Almanya işler zaten orada görece olarak iyi. Birliği tutmaya çalışıyor. Onun dışında 20'ler civarında işsizliği olanlar, çok yüklü borcu olanlar, AB dışında başka hikayesi olmamasına rağmen işte şımarıklığa devam edenler de para istiyorlar. Yani AB, bizim de en büyük ticaret partnerimiz olan AB'nin 2016-2017'si gerçekten çok karanlık.
Son bir soru sorayım. Sen İngiltere'de yaşadığın için uzunca bir süre muhtemelen daha iyi gözlem yapma şansına sahip olmuşsundur. İngiltere için Avrupa Birliği'nin ne faydası ne katkısı var?
<laughs> Ben 2000'li yılların başında İngiltere'ye taşındığım zaman hep şu soruyu sormuştum. Ya bu ülke ne üretiyor ki Allah rızası için? Yani ne üretiyor, ne satıyor ki bu kadar müreffeh bir noktada?
Bir şey üretmiyor.
Ve sonra fark ettim ki gerçekten İngiltere Londra merkezli hizmet sektörü üzerinden, finans sektörü üzerinden, <clears throat> konut sektörü üzerinden yürüyen bir teknoloji şeyi var, sanayisi var ve da ekonomisi var.
Hizmetler sektörü üzerine gidiyor tabii ki. Yapısı var.
Bu AB'nin bence buraya bağlı olması. Mesela ben şunu çok merak ediyorum. Londra bu karar olursa hangi şirketler, bankalar hala orada Londra'da headquarter'larını yani merkezini tutarlar? Düşünsene, AB'nin dışına çıkmışsın. Hem para biriminde değilsin hem AB ile entegre değilsin. Niye ben Londra'da ona değil ama gene de Londra finans merkezi olma özelliğini AB ile bir ilişkilerinden dolayı tutabiliyor.
Şu anda da para biriminde değil. Vergi anlaşmalarını da ona göre düzenlersin.
Yani ben Londra'nın, İngiltere'nin hangi sebeplerle buna karşı çıktığını görüyorum. Çünkü onların en fazla zorlandığı şey imigrasyon, yani göçmenlik yasası konusunda AB'nin şartlarını yerine getiriyor olmak. Ve bu noktada çok zorlanıyorlar, artık yeter diyorlar. Bizdeki şey çok zorlanmaya başladı. Ama diğer taraftan da özellikle Londra merkezli büyük bir sıkıntı yaratacaktır diye düşünüyorum bu karar. Nihayetinde benim görebildiğim, eğer İngiltere, Londra merkezi son 15 yılın en başarılı hikayelerinden bir tanesi ise bunun içerisinde çok önemli bir şekilde AB ile entegrasyon kararı var. Fakat dönüyorum bazen borç tarafına bakıyorum. İngilizlerin diplomaside yüzyıllara yayılan uzun görüşleri ve genellikle de tırnak içerisinde kimilerine göre sinsi ya da kimilerine göre fazla çıkarcı hareketleri bana AB'den durup dururken %50'ye yakın bir oranda çıkmak istemelerinin sebeplerinin de kendilerinden ziyade AB'deki gidişatın önümüzdeki 5 yıl içerisinde çok sıkıntılı olabileceğinin öngörüsünü getiriyor.
Çıkarcı.
O yüzden ben kendi görüşlerimi kapatayım, burada bırakayım. Diyorum ki İngilizler doğru çıkar çıkmaz ayrı konu. Fakat Almanya'nın tek başına bir de şartları eğer kuralları değiştirmek zorunda kalırsa bu birliği ayakta tutması çok zor.
Öyle gibi duruyor. Peki devam edelim istersen. Amerika'dan gelen veriler vardı. Dün özel sektör istihdam raporuna baktık. 241 bin beklentilerin üzerine geldi. Üstelik geçen ay nispeten zayıf kaldığı düşünülen rakama da revizyon geldiğini görüyoruz. Bugün haftalık işsizlik maaşı başvurularını göreceğiz. Özellikle volatilitenin ve duyarlılığın yüksek olduğu dönemde haftalık veri olmasına rağmen piyasa üzerinde etki yaratabiliyor. Onu da hatırlatalım, bir kenara koyalım. Yarın da tarım dışı istihdam rakamı var. Şimdi tarım dışı istihdam önemli. 228 binlik bir ortalama beklenti var yarınki veri için. Beklentiler 185 bin ile 310 bin arasında değişiyor. Şimdi yarınki veriyi biz 300 binlerin üzerinde görürsek eğer, o zaman nasıl bir tabloyla karşı karşıya kalırız biraz tartışmak lazım bence. Çünkü bence bu ay Fed'den gelecek olan hemen hemen her türlü açıklamayı da, bundan sonra Fed başkanlarının yapacakları açıklamayı da, piyasaların genel olarak modunu da, S&P 500 endeksindeki bu son düzeltme hareketinin ardından yukarı yönlü momentumun devamını da hepsini sağlayabilecek ana unsur yarınki veri olabilir.
Olabilir. İstersen özel sektör istihdam verisi üzerinden gidelim önce. Bir defa bu veriye niye insanların çok fazla güvenmediğini ya da niye bu insanların bu veriye karşı çok fazla yakın durmadıklarını gösteren grafik bu. Son derece zikzaklı bir grafik. İşte bakıyorsun mesela geçen yılın 7. ayında özel sektörde 280 binlik bir mesela artı var. Ondan sonra bir bakıyorsun işte gene o yılın 8. ayında 162 bine düşmüş ama açıl.
Bir defa geçen yılın Eylül ayından beri bu özel sektör verisi yükseliyor kardeşim. Yani dolayısıyla hani özel sektör verisi son 2 yıldan beri zikzaka yapmış olabilir ama son 4-5 aydan beri düzenli olarak özel sektör istihdam verisinde bir toparlanma var. Dolayısıyla hani ben bu veriye güvenmiyorum ya da bu veri çok fazla tarım dışı istihdam verisi için bana bir şey ifade etmiyor diyenlere katılıyorum. Ama diyorum ki buradaki son 4 aydaki trendi unutmayın. Şimdi buradan bu grafiği alıyorum ve onun yerine tarım dışı istihdam verisini getiriyorum.
Peki.
Çünkü hikayenin ya da olayın kopma ihtimalinin en yüksek olduğu yer. Şuraya da ismini yazalım. Tarım dışı istihdam diye. Ve bu açıdan bakıldığında olay neden yarın 300 bin ve üzerinde koparsa sıkıntı olur ya da 300 bin gibi çıkar sıkıntı olur, izah etmeye çalışalım. Tarım dışı istihdamda şunu görüyorsun ki bir süreden beri zaten bir bant var. O bantta 200 binle 250 bin arasında giden bir bant. Şöyle şuraya da oturtalım. Yani şu bantta zaten çok uzun süreden beri tarım dışı istihdam verisi oturmuş vaziyette.
10 aydır 200 binin üzerinde gidiyor.
Aynen öyleydi. Fakat şu bir gerçek ki şurası zorlandığımız yerler. 300 binin üzerine bu veri çıkınca bir anda piyasa çok şaşırdı. Çünkü daha evvel bu 300 binlik verileri çok fazla görmemişti. Bir kez 2012'de bir aya mahsus gördü. Şurası bir kez de 2010'larda hani krizden çıkarılırken görmüştü. Dolayısıyla şu anki 300 bin üzerindeki veri çok olağan dışı bir veri. Eğer bu veri tekrarlanır olur ise, eğer bu veri bir kez daha 300 binler civarında gelirse, ki piyasa beklentisi öyle değil. Piyasa beklentisine bakıyorsun şu an 240 bin civarında, 228 bin civarında.
228'miş ortalaması bende.
O zaman dolar endeksinin alacağı seyri ya da piyasanın yapacağı paniği sen gör. Yani bu veri 240 binlerde gelirse bence biraz dolar endeksine bir parça bir dakika ağır ol derler.
Realizasyon gelir.
240 bin ve üzerine gelebilecek, hele 300 bine yakın bir gelecek veri ise oradaki paniği ciddi bir şekilde körükler diye düşünüyorum ben.